E sayısının ilk iki basamağı 2 ve 7'dir. Bu nedenle E günü ikinci ayın 7'sinde kutlanır. E matematiksel bir sabittir. Aynı zamanda irrasyonel bir sayıdır. Bir kesire konamaz. Ondalık kısmı sonsuza kadar devam eder ve kendini asla tekrarlamaz. E sayısı 2.718281828459 diye devam eder. E sayısı Huygens, Oughtred, Jacob Bernoulli, Mercator ve Leibniz isimli birkaç matematikçi tarafından keşfedildi. Ancak keşfettiklerinde E sayısının önemini bilmiyorlardı ve gerçekten bir şey bulduklarını bile anlamadılar. İsviçreli matematikçi Leonhard Euler, E sayısını 1727 yılı civarında kullanmaya başladı ve E adını verdi. Euler aslında E harfini kendi adını vermek için seçmemiş olsa da, şimdi buna Euler sabiti diyoruz. Euler sabitine pi'den sonra matematikteki en ünlü sayıdır diyebiliriz. Peki bu ünlü Euler sabiti nerelerde kullanılıyor? E sayısı, hayattaki bazı şeylerin şemasında doğal olarak ortaya çıkan şaşırtıcı sayılardan biridir. Hesap makinelerinin ortaya çıkmasından yüzlerce yıl önce karmaşık hesaplamalar yapmanın tek yolu olan logaritmalarda, zaman içerisinde artan popülasyonlar, para veya ilaç konsantrasyonlarının hesabındaki üssel büyümede ve bu videoyu izlediğiniz bir bilgisayar veya mobil cihaz oluşturmak için kullanılan karmaşık sayılarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Nüfus denklemlerinde, bileşik faiz formülünde, çan eğrisinde, tekrarlayan deneylerin başarı olasılıklarını hesaplamada, sıcaklığın nasıl değiştiğini bulmada, parçacıkların radyoaktif bozunması gibi konularda kullanılır. Bizler bugünü E sayısının tarihini araştırarak ve E'li işlemler çözerek kutlayabiliriz. Diğer özel günlerden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günler dileriz.